Kolay gelsin Niyazi. Adem'in selamını almakta zorlanıyordum. Azem'inkini hiç almazsın zaten. Sen bir kurnazsın Niyazi. Huzursuz, kötü niyetli bir zeka.
Katil olmaktan iyidir. Bir de yalancılık var tabii.
Gerçekten bir katilsen benimle daha mı dikkatli konuşmalısın acaba?
Tehdit mi ediyorsun beni?
Ya, Türkçeni düzeltiyorum. İşim bu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Önce Piraye Hanım konuşmak ister. Ayça'ya sürpriz olacak zaten.
Hı.
Şöyle geçelim biz.
Nasılsın Sibel?
İyi, aynı. Siz?
Aynı değil.
Hı hı.
Hiç kimse aynı değil. Merhaba. Piray Hanım.
Merhaba. Azem Bey. Buyurun. Ee, sizi rahatsız etmek istemezdik ama...
Yok, rahatsız olmadım. Aksine sevindim. Ayça'yı göreceğim.
Ben çok tuhaf bir durumda kaldım. Ayça'ya bir şey söyleyemedik. Öyle olunca da neden gittiğimizi anlayamadı tabii. Ve her zamanki gibi suçlu ben oldum. Kimi sevsem senin yüzünden kaybediyorum dedi bana.
Başkasının yaptığı bir şey yüzünden suçlanmak büyük haksızlık.
Ama merak etmeyin. Suçun bende olduğunu söylerim ona.
Yok öyle deyin diye değil de.
Hoş geldiniz hocam.
Oo Hatice Hanım, nasılsın?
İyiyim hocam.
Bardakları değiştirmişsin. <clears throat> Nasıl, hazır mısın sınava?
Hazırım hocam.
Ay senin sınavın da bu haftaydı değil mi?
Evet efendim.
Ayça'nın dertlerinden kimseye sıra gelmiyor ki.
Afiyet olsun.
Tamam.
Neden inanmıyorsun bana? Çünkü bence beni kandırıyorsunuz.
Ah geliyor. Um, ne söyleyeceksiniz? Gidişinizle ilgili.
Onu sınavdan sonra konuşuruz diyeceğim. Bir iki saate sınava giriyor ya. Kafasını karıştırmayalım.
Doğru. Doğru.
Ne var anne?
Sürpriz.
Neymiş o? Hocam.
Ya. <laughs>
<laughs>